Evet, herkese selam arkadaşlar. Tekrar birlikteyiz. Bir ikon player pick daha yapalım dedik. Bayağı bir fodder'ımız var. Sonrasında da 85x10 paketler vardı. Bir 5-10 tane yaptım neredeyse. Onların videosunu da ayrı yapacağım. O canlı video olmayacak. Normal çektiğim videonun üstüne yapmak zorunda kalacağım. Bilginiz olsun şimdiden. Suarez'de fazla yani takas olarak da vardı. Elimde bir tane daha vardı. Onun için Suarez'i şöyle yollayalım. Yine klasik şuradan stats reveal yapacağım. Şunu açalım şöyle. Bakalım. Şunu da yine klasik şuradan atalım. Bakalım ne gelecek. Yine 93 plus 94 95 civarı şeyler görüyorum. Gelme ihtimali var. Paketlere eklenmiş galiba. Şöyle yine göz ucuyla bir bakalım. Şöyle atalım bakalım ne gelecek. Sırasıyla bir kontrol edelim. 85 fizik çok işimize gelen bir şey değil. 85 fizikli yani savunmacı Maldini hayırlı olsun. Bu Maldini'dir diye düşünüyorum. Evet. Bende Maldini vardı. Hemen Maldini'yi tanırım. Bu kadar 99 olmaz. Hiç heyecana gerek yok. Bu kadar Maldini'nin olma ihtimali yok. Şunu yine şöyle yapalım. Tamamdır. Aslında çok iyi. Ama bende olduğu için bir işe yaramayacak. Dayanıklılık, güç, agresiflik düşük. Bu fena bir futbolcu olmadığını gösteriyor açıkçası. İyi bir şey çıkabilir. Driblingi ise bu özellikler iyi. Zıplaması ve agresifliğin kötü olduğu bir şey ifade etmiyor. Yani kötü bir durum değil. Driblingi 95 gayet güzel. Bir dakika. Yok, değildir. 95 dayanıklılık, zıplama, kafayı. Neyse dur bakalım. Ha, bir dakika. 95 95. <laughs> Hayda. Çeviklik. Zidane olabilir mi? Zidane'ın 72 değildir herhalde fiziği ya. Ama pası daha iyidir Zidane'ın büyük ihtimalle. Xavi falan gibi bir futbolcu mu acaba? Şutu çok iyi değil. Driblingi 95. Hız burada çok önemli. İyi bir futbolcu olabilir eğer hızı yüksekse. Değil. Ah, Xavi, Riquelme, ne bileyim öyle bir şey mi? Aa, Riquelme, evet bildik. Yine iyi bir futbolcu çekip Maldini mutsuz ayrılacağız büyük ihtimalle. Fizikseli bu kadar iyiyse herhalde iyi bir futbolcu değildir diye düşünüyorum. 91 savunma, 84 fizik, dribbling kaç?
87. Yok. Bu da kanat bek. Büyük ihtimalle kim olabilir? Yani Cafu, Carlos Alberto tarzı bir şey büyük ihtimalle. Aynen, şutu da çok iyi değil. Büyük ihtimalle öyle. Zanetti. O 3 tane büyük efsane ama bizim işimize gelen kartlar değiller ne yazık ki. Yani burada tabii ki gönül istiyor ki Maldini alalım ama diğerleri elimizde yok. Ama ben büyük ihtimalle Maldini alacağım çünkü 95 rating olduğu için fodder'a vereceğim. Diğerlerini de alsam zaten kadro kurma görevini atacaktım. Onun için üzüle üzüle yine Maldini'yi alıyoruz. Evet, Maldini'yi şöyle değiştirelim. Bunu da bir kadro kurma görevinde kullanırız artık. Geldiğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Hala abone değilseniz abone olmanızı, zili açmanızı istiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.